Alperen?
Oğlum sen kafayı mı yedin? Hakan. Ne demek ya yanımda görevli polis vardı? Çığırından çıktın artık sen ha.
Başkomiserim yemin ederim belgesi elime kadar geldi. Kaç ay birlikte çalıştık. Yani ya, ismine kadar her an yanımdaydı.
Oğlum olay yeri inceleme bile senin orada yalnız olduğunu söylüyor.
Ama başkomiserim.
Kes be kes! Çık dışarı be! Bir daha girme bu kapıdan içeri.
Neredesin sen ya? Sıfır olmayacak lan! Sıfır kaçamayacaksın lan elimden!
Komiserim. Demek o gün yanınızda çaylak bir polis vardı. Öyle mi?
Kimse bana inanmıyor Fatih. Artık delirdiğimi düşünüyor. Ama bu kadar gerçek bir his bana yalan gelmiyor.
Şimdi bir dakika. O gün vefat eden çocuk sizin yanınızda iki buçuk ay boyunca çalıştı. Öyle mi? Peki, o zaman katilini de yakalayamadığımızı farkındasındır.
Uzaklaştırma döneminde boş durmadım.
O zaman bir öneride bulunabilir miyim sana? Etrafına bak. Ne görüyorsun?
İnsanlar içi boş.
Aynen öyle. Kimisi garson, kimisi komi, kimisi okulunda, neyse. Hayat amaçlarını yerine getiriyorlar.
Ne yapmamı bekliyorsun ki?
Ya gayeni değiştireceksin ya da o gayen hakkında bir şeyler yapacaksın. Dikkat et kendine.
Yapacak bir şey yok. Kaçan kovalanır.